Efendim, bilindiği gibi Ermenistan'ın saldırısının ardından Azerbaycan ordusu tüm cephe boyunca karşı saldırı başlatmıştı. Uzun yıllardır Ermenistan işgali altında olan köyler bir bir kurtarılıyor bu harekatta. Bölgede yaşanan gelişmeleri T R T muhabiri Fatih Avanos'tan alacağız şimdi. Fatih, an be an takip ediyorsun, olayın içindesin. Şimdi şunu soralım. Azerbaycan ordusu ilerleme sağladı mı? Bu ilerleme devam ediyor mu? Ve hangi bölgelere yoğunlaşıldı? Biliyorsun beş bölge var burada. Nasıl bir kroki çizildi ve kararlılığını tüm dünya kamuoyuna aktardı Azerbaycan. Keza yine Türkiye'de de çeşitli açıklamalar oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'dan dinledik. Yine Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da benzer demeçler verdi. İlham Aliyev de o kararlılığı vurguladı. Son durumu, gelişmeleri senden dinleyelim.
Evet, Ermenilerin sivil yerleşim yerlerine yönelik o saldırıların ardından kırk saat geçti ve Azerbaycan ordusu çok ciddi ve, ve tam bütün cephe hattı boyunca geniş maksatlı bir e, tatbikat başlattı, bir operasyon, bir harekat başlattı ve harekatta kırkıncı saat geride kaldı demiştik. Dün evet ifade ettiğiniz gibi altı köy aslında kurtarılmıştı. Bugüne bakacak olursak bugün de yine yeni yerler kazanıldı aslında. Hemen söyleyelim, şu ana kadar Nüzgar, Büyük Mercanlı, Kent Horadis, Yukarı Seyit Ahmetli, Yukarı Abdurrahmanlı, Karahanbeyli ve Garvent köyleri işgalden kurtarılmıştı. Bugün de işgalden kurtarılan köylere iki yeni yer, Tekekaya ve Ağdağ bölgelerinin eklendiğini söyleyebiliriz. Tabii çatışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Gerek Murov Dağı etrafında, gerek Talışköy etrafında, gerek de güneye baktığımızda Fuzuli ve Cebrail bölgesinde çok ciddi çatışmalar devam ediyor. Fuzuli bölgesinde Azerbaycan ordusunun ciddi ilerlemeler kaydettiğini söyleyebiliriz ve yine kuzeye baktığımızda Terter bölgesinde çok ciddi çatışmalar devam ediyor. Oradaki yüksekliklerdeki Er- Ermenistan mevzileri imha ediliyor. Şu ana kadar Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne ait yine silahlı insansız hava araçlarının da katıldığı, aktif olduğu harekatta dört yüzden fazla hedef ateş altına alındı ve füze, füzeler, roket atarlar, topçu silahları, cephanelikler ve diğer taraftan yine o askeri mevkiler, mevziler ve kışlalarda e, imha edildi. Birçok e, Ermenistan komutanı ve askerlerinin etkisiz hale getirildiğini biliyoruz ve e, yakın zamanda da bu görüntülerde kamuoyuyla paylaşacaktır. Dün önemli iki gelişme yaşanmıştı. Bir, Azerbaycan Cumhurbaşkanı imzaladığı kararname ile savaş vaziyeti ilan edilmişti ve buna dönük de Başkent Bakü ve on dokuz bölgede yine bir takım tedbirler alınmıştı, önlemler alınmıştı. İşte görüyorsunuz arkamda çok sakin bir caddedeyim. Çünkü bugün saat yerel saatle yirmi bir itibariyle sokağa çıkma yasağı başladı. İşte savaş vaziyeti hali kapsamında, o imzalanan kararname kapsamında sokağa çıkma yasakları başladı. Azerbaycan devleti vatandaşların e, maksimum aslında sağlığını güvence altına almak istiyor. Bu anlamda da yine sadece izni olanlar, askeri personeller ve yine emniyet personellerinin dışarıda olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sivil yerleşim yerlerinde hedef alıyor demiştik Ermenistan. Bugün de hedef aldı. Özellikle yine Goranboy'a bağlı Yukarı Ağcakent ve Karamusalı köylerine toplarla ateş açıldı. Neyse ki herhangi bir can kaybı yaşanmadı, yaralanan olmadı. Akşam saatlerinde yine Terter'e bağlı Şıhar kasabasına bir top atışı saldırısı gerçekleşti. Orada iki sivil vatandaş hayatını kaybetti. İki vatandaş da yaralandı. Böylelikle son kırk saatte Ermenistan Silahlı Kuvvetleri sekiz vatandaşın ölümüne sebep oldu ve yine otuza yakın vatandaşın da yaralanmasına sebep oldu ki yine sivil yerleşim yerlerini sivilleri hedef alan bir Ermenistan yönetimi olduğunu söyleyebiliriz.
Fatih, şimdi aktardığım bilgiler için teşekkür ediyoruz. Şunu sorma, sormak istiyorum özellikle. Azerbaycan'da da genç bir jenerasyon var. Baktığın zaman, yani bin dokuz yüz doksan ikiye döndüğün zaman şu anda otuz yaşına yaklaşmış olan bir jenerasyon var. Belki annelerinden dinlediler, babalarından dinlediler, teyzelerinden dinlediler ama içindeler. Dağlık Karabağ'ın içindeler. Nasıl bir atmosfer var, ne bekliyorlar? Onu da öğrenmek istiyoruz aslında.
Evet, o yıllarda doğan çocuklar belki ne Sovyet yönetimini gördü ne de Ermenilerin o katliamlarına tanıklık etti. Ancak biz e, şuna şahitlik ettik ki burada olduğumuz süre boyunca altı yaşında yedi yaşında bir Azerbaycan balası bile şu an Karabağ'ı ağzından eksik etmiyor. Gerek Nevruz Bayramı'nda olsun, gerek yılbaşı tatillerinde olsun, yılbaşı özel günlerde olsun, dileklerini sorduğumuzda çocuklara, gençlere inanın hepsinin ilk başta söylediği yeni yılda Dağlık Karabağ ve etrafındaki bölgeler, yani öz topraklarımızı geri istiyoruz, almayı diliyoruz diyorlar. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu ailelerde tabii ilk başta anne ve babalardan kaynaklanıyor. Diğer taraftan da zaten Azerbaycan bu gerçeği yaşayan bir ülke. Neden? bir milyonun üzerinde kaçkın, göçkün dedikleri işte o Karabağ ve etrafındaki bölgelerden ayrılmak zorunda kalan vatandaşların yaşadığı bölgeler. Başta, başta başkent Bakü olmak üzere ve işte o insanlar hala o toprak özlemiyle, e, vatan özlemiyle oraya vatan diyorlar, evlerini istiyorlar, topraklarını istiyorlar, geri dönecekleri günü hasretle bekliyorlar. İşte bu noktada Türkiye'nin o samimi desteği, gerçekten de kardeşinin yanında olması Azerbaycanların da müthiş sevgisine mazhar olmuş durumda ki Dün akşam saatlerinde başkent Bakü'de yine on binlerce Azerbaycanlı Türk ve Azerbaycan bayraklarıyla yine caddelerdeydi ve yine Türkiye'ye ve Azerbaycan'a sevgi dolu tezahüratlar yaptıklarını söyleyebiliriz.
Fatih Avanos, aktardığın bilgiler için teşekkür ediyoruz.